Merhaba. Bugün senin için, evet senin için Alman kalelerinin o büyüleyici dünyasına dalıyoruz.
Hı hı.
Bize gönderdiğin o YouTube videoları ve PDF belge var ya, işte onları didik didik ettik.
Evet, oldukça kapsamlı kaynaklardı gerçekten.
Bu taş devler sadece masal kahramanı değil, bildiğin Orta Çağ'ın sessiz tanıkları. Güç savaşları, teknoloji, günlük hayat.
Aynen öyle. Hepsinin izleri var o duvarlarda.
Bu sohbette de amacımız tam olarak bu. Kaynaklardaki en can alıcı noktaları, kilit bilgileri senin için damıtmak. Ve tabii şu meşhur soru. Neden Almanya'da bu kadar çok kale var yahu?
İşte o soru gerçekten de meselenin özü. Kaynaklara bakınca özellikle 12. yüzyıl, yani Staufer Hanedanı dönemi öne çıkıyor.
Evet, Barbarossa falan değil mi?
Kesinlikle. Friedrich Barbarossa gibi imparatorlar Kutsal Roma İmparatorluğu'ndaki o devasa toprakları kontrol etmek, rakiplerini dizginlemek ve en önemlisi de kendi güçlerini pekiştirmek için müthiş bir hamle yapmışlar.
Nasıl bir hamle?
Şöyle, Reichsburgen denilen yani İmparatorluk Kaleleri adıyla anılan stratejik bir ağ kurmuşlar. Trifels, Nürnberg, Cochem bunlar hep o ağın parçası.
Yani olay sadece kalemizi yapalım, düşmandan korunalım değil, bayağı bildiğim bir yönetim ağı bu.
Aynen öyle. Bir yönetim ve kontrol mekanizması. Kaynaklardan biri diyor ki, Staufer döneminde yani sadece 100 yıllık bir sürede Orta Avrupa'da tam 15 bin yeni kale yapılmış.
Ne? 15 bin mi? İnanılmaz bir rakam bu. Düşünsene her yıl 150 yeni kale demek.
Evet, muazzam bir sayı. Bu sadece taş üstüne taş koymak değil, bölgenin tüm çehresini, güç dengelerini değiştirmek demek.
PDF belgesinde de benzer bir şey vardı sanki değil mi? Orada da sayı çok yüksekti.
Doğru. PDF, Almanca konuşulan bölgeler üzerinde yapılan bir sayıma göre yaklaşık 25 bin kaleden bahsediyor. Bu da yoğunluğun ne seviyede olduğunu gösteriyor.
Peki bu ağın pratik faydası neydi imparator için?
Çok yönlü. İmparator sürekli seyahat halinde. Bu kaleler onun için konaklama ve yönetim üssü oluyor. Yerel derebeylerini denetlemek daha kolaylaşıyor.
Anladım.
Bir de tabii kaynaklar meselesi var. Mesela Goslar yakınlarındaki o zengin gümüş madenleri. Onları güvence altına almak hayati önem taşıyor.
Hı hı.
PDF'in de altını çizdiği gibi temel motivasyon Herrschaft setzen und Schutz gewähren. Yani hem hakimiyet kurmak hem de koruma sağlamak.
Bir de şey vardı, araziye göre kale tipi değişiyordu.
Evet, o da önemli bir detay. Ya Höllburg yani tepeye kurulan kale ya da Wasserburg yani su kenarına veya bir ada üzerine kurulan kale.
Tamamen arazinin sunduğu imkanlara ve zorluklara göre seçiliyor. Arazi adeta kalenin kaderini çiziyor.
Peki bu devasa yapıları inşa etmek, videolardaki Burgeld örneği aklımdan çıkmıyor. Tek bir yapı değil, yüzyıllar içinde büyümüş, hatta birden fazla aile kolunun ortak kullandığı bir yer. Garner Bank diyorlardı sanırım.
Evet, Gunnerbank. Ve inşaatı düşününce korkunç pahalı, çok karmaşık ve az bulunan uzmanlar gerektiriyor. Taş ustaları, marangozlar, demirciler.
Bir de o vinç vardı, Teredrat Kran. O nasıl bir teknoloji öyle? İki kişiyle tonlarca taşı kaldırıyorlar.
Evet. O Tretradkran, Orta Çağ mühendisliğinin gerçekten zirvelerinden biri. Normalde belki 12 işçinin ancak taşıyabileceği yükü, iki kişi o çarkın içinde yürüyerek bir de vinç operatörüyle hallediyorlar.
Müthiş.
Hatta bir araştırmacı denemiş, 8 metrelik bir taşı o vinçle kaldırmak için harcanan efor, diyor, 80 metre dimdik bir yere tırmanmaya eşdeğermiş. İnanılmaz bir verimlilik.
Bir de taş ustalarının işaretleri vardı, değil mi? Sadece kimin yaptığını anlamak için değilmiş.
Aynen, Steinmetzzeichen deniyor onlara. Tabii kimin ne kadar iş yaptığını, yani ödemeyi takip etmek için kullanılıyor ama bir de Versetzeichen denen yerleştirme işaretleri var.
O ne işe yarıyor?
O taşın duvarda tam olarak nereye konulacağını gösteren bir kod gibi düşün. Özellikle ona kule, yani Bergfried gibi ya da kale kapısı gibi çok hassas, karmaşık yapılarda bu işaretler hayati önem taşıyor. Taşlar yerde hazırlanıyor, sonra işaretlere göre yukarıda birleştiriliyor.
Vay canına. Guédelon gibi deneysel arkeoloji projeleri de herhalde bu tür detayları anlamamıza yardımcı oluyor.
Kesinlikle. O tür projeler sayesinde bu eski teknikleri yeniden keşfediyoruz.
Peki kale içindeki yaşam? O da ilginçti videolarda. Burgelt'teki şövalye salonu, Rittersaal, tavanda o soytarı başları, Narrenköpfe. Bir de sessizlik gülü, Rose des Schweigens.
Evet, çok sembolik detaylar onlar. Soytarı başları burada özgürce konuşulabilir, eleştiri yapılabilir anlamına geliyor. Ama Gül de diyor ki, burada konuşulan burada kalır, gizlidir.
Günümüzdeki gizlilik anlaşmaları gibi bir şey yani.
Bir nevi evet. Yemek konusu da ilginçti. Soylularla köylüler arasındaki fark inanılmaz. Yılda 80 kilo ete karşılık 20 kilo et.
Dört kat fark var.
Ve tabii o yiyeceği saklamak başlı başına bir dert. Etleri bacada tütsülüyorlar, tuz çok değerli, onu kuru özel nişlerde saklıyorlar. Süt, yumurta gibi şeyler için serin malzemeler şart.
Su peki? Hep filmlerde o devasa kuyuları görürüz ama.
Onlar aslında o kadar yaygın değil. Çoğunlukla sarnıçlarla idare ediyorlar, yani yağmur suyunu biriktiriyorlar. Derin kuyu kazmak aşırı pahalı ve zahmetli. Trifels'teki gibi 80 metrelik kuyular genelde imparatorluk kaleleri gibi çok önemli yerlerde bulunuyor.
Anladım. Peki ya hijyen? O kadar insan bir arada?
O da düşünülmüş. Aptritte denilen bildiğimiz tuvaletler var. Genellikle dış duvardan dışarıya doğru taşan küçük bir çıkıntı, erker şeklinde yapılıyor. İçerideki atık doğrudan aşağıdaki hendeye veya araziye düşüyor.
Pratik ama pek hoş kokulu olmasa gerek.
Pek değil ama özellikle uzun kuşatmalar sırasında hastalıkların yayılmasını önlemek için bu sistem hayati önem taşıyordu. Büyük bir kalede 20-30 tane bile olabiliyormuş bu aptrittelerden.
Savunmaya gelirsek, kale kapıları hep en zayıf nokta olarak gösterilir.
Evet, öyle kabul edilir. Bu yüzden de orası kat kat korunur. Videolarda vardı ya, yukarıdan taş, kızgın yağ dökmek için mazgallar, yani Wurflöcher.
Hı hı.
Yan duvarlarda okçular için dar yarıklar, Schießscharten. Daha sonra ateşli silahlar çıkınca da Hakenbüchsen dedikleri tüfekler için mazgallar ama bu sefer kapatılabilir delikler şeklinde yapılıyor.
Hendekler de önemli tabii, Burggraben.
Çok önemli. Özellikle kuşatma kulelerini, koçbaşlarını uzakta tutmak için. Eğer doldurulamazsa tabii.
Su hendekleri bir de ek avantaj sağlıyor. Balık, sazan, kerevit gibi yiyecek kaynağı olabiliyor.
Trifels gibi çok yüksekteki kalelerde hendek olmuyordu ama sanırım.
Doğru, onlar daha çok bulundukları serp konuma güveniyorlar. Zaten oraya kuşatma makinesi çıkarmak başlı başına bir mesele.
Hapishanelerden de bahsediyordu. Aslan Yürekli Richard örneği vardı. Evet, Trifels'te tutulmuştu. Ama o önemli bir esir. Fidye potansiyeli yüksek. O yüzden görece rahat koşullarda tutuluyor. Diğerleri için durum pek öyle değil. Kör etme gibi cezalar da uygulanabiliyor.
İçerideki yaşam koşulları da zordu herhalde. Pencereler küçücük.
Evet, pencereler küçük çünkü cam hem pahalı hem de savunma açısından zayıf nokta. Ancak 14. yüzyıldan itibaren Butzenscheiben denilen ortası göbekli küçük cam panellerin birleştirilmesiyle yapılan pencereler yaygınlaşıyor. Isınmak için şömineler var ama yine de soğuk. O yüzden Himmelbetten yani sayvanlı perdeli yataklar kullanılıyor ısıyı içeride tutmak için. Duvarlarda boş değil tabii, halılarla, duvar resimleriyle süsleniyor.
Gelelim kuşatmalara. O mancınıklar. Şeytan aleti diyorlardı hatta. Teufelsgerät.
Gerçekten de öyleymiş etkisi. Videodaki canlandırmalar çok çarpıcıydı. Sadece devasa taşlar değil. Dediğin gibi hastalık yaysın diye hayvan leşleri, moral bozulsun diye dışkı dolu fıçılar. Hatta bazen canlı esirlerin bile atıldığı oluyormuş.
Korkunç.
Rekonstrüksiyonlarda denemişler, 75 kiloluk bir taşı 1 kilometre öteye hem de hedefe oldukça yakın bir alana atabiliyorlar.
Ama tabii nem, rüzgar gibi faktörler isabeti çok etkiliyor.
Ama sonra sahneye toplar çıkıyor ve her şey değişiyor.
Aynen öyle. İşte o dördüncü kaynak tam bu kırılmayı anlatıyordu. Toplar o kalın taş duvarları bile un ufak edebiliyor.
Kaleler ne yapıyor peki?
İki yol var. Ya Burghausen Kalesi gibi mevcut yapıya top kuleleri ekleyerek adapte olmaya çalışıyorlar ya da tamamen yeni bir mimari anlayışla tasarlanmış, topçu ateşine dayanacak şekilde tasarlanmış Festung denilen istihkamlar inşa ediliyor.
Nasıl yani? Farkı ne?
Duvarlar çok daha kalınlaşıyor, top mermisi sekip etkisini yitirsin diye eğimli yapılıyor. Topların yerleştirileceği alçak geniş tabyalar, yani rondeller inşa ediliyor. Hatta ünlü sanatçı Albrecht Dürer bile bu yeni tip istihkamların nasıl olması gerektiği üzerine kafa yormuş, çizimler yapmış.
Bu durum şövalyelerin de sonunu getiriyor galiba.
Kesinlikle. Ağır zırhlı şövalye, top ateşi ve gelişen piyade taktikleri karşısında eski askeri üstünlüğünü kaybediyor. Mali olarak da zorlanıyorlar. Bunun sonucunda da Franz von Sickingen gibi bazıları Raubrittertum'a, yani bildiğin haydutluğa yöneliyor. Soygun yapıyorlar.
Güç dengesi değişiyor yani.
Tamamen şehirler yeni güç merkezleri haline geliyor. Hatta bazı şehirlerde, mesela Regensburg'da zengin aileler güçlerini göstermek için kale kulelerini taklit eden Geschlechtertürme denen aile kuleleri yapıyorlar.
Peki o binlerce kaleye ne oluyor sonunda?
Birçoğu zamanla yıkılıyor. Özellikle köylü savaşları gibi büyük isyanlarda binlerce kalenin yerle bir edildiği tahmin ediliyor. Bazıları terk ediliyor, doğa geri alıyor.
PDF belgesinde de bu harabelerin romantizmine bir vurgu vardı.
Evet, çok güzel değinmiş ona. Kalelerin sadece askeri yapılar olmadığını, manzarayla nasıl bütünleştiğini anlatıyor. Manzaraya hakimler ama aynı zamanda manzara da onları tutuyor. Doğal bir savunma sağlıyor. Şekillerini etkiliyor.
Hı hı.
Zamanla o yıkıntıların pitoresk, yani resmedilmeye değer bir güzelliği olduğu düşünülüyor. Bir de geschichtlich boyutu var, yani taşıdıkları tarihsel bellek. Geçmiş yaşamlara tanıklık ediyorlar, anıların deposu gibiler. Zamanla bölgelerin, hatta halkların sembolü haline geliyorlar.
O zaman toparlayalım. Almanya'da neden bu kadar çok kale var sorusunun cevabı bayağı katmanlıymış.
Hı hı.
Yani Staufer'lar gibi merkezi güçlerin imparatorluğu yönetme ve kontrol etme ihtiyacı, kaynakların güvenliği, yerel beylerin güç gösterisi ve tabii ki savunma. Hepsi bir arada.
Aynen öyle.
İnşaat tekniklerinden o Tretrat kran gibi vinçlerden, Abtritte gibi tuvaletlere, savunma mekanizmalarına kadar inanılmaz bir mühendislik ve yaratıcılık söz konusu.
Evet, pratik zeka gerçekten ön planda.
Ama sonra teknoloji, yani topun icadı geliyor ve bu görkemli taş devlerini şaşırtıcı bir hızla savunmasız bırakıyor. Bir silahlanma yarışı ve mimari evrim görüyoruz resmen.
Kesinlikle.
Bu yapılar sadece geçmişin donuk kalıntıları değil aslında. Yüzyıllarca süren sosyal, politik ve en önemlisi teknolojik değişimin canlı, taştan tanıkları.
Evet, bu çok doğru bir nokta.
Ve topların o heybetli kaleleri ne kadar çabuk alt ettiğini düşününce ister istemez aklıma şu geliyor. Bizim bugün inşa ettiğimiz kaleler, bunlar ister fiziksel binalar olsun, ister kurduğumuz sistemler, isterse mecazi anlamda güvendiğimiz şeyler olsun, acaba ani ve öngörülemeyen değişimlere karşı ne kadar dayanıklılar? Belki de üzerinde düşünmemiz gereken asıl şey budur. Ne dersin?